Bugünden sonra kurbanlık sözünü duymak istemiyoruz burada. Biriniz ben kurban olacağım derse ölüydü dirilecek deriz. Biriniz ben kurbanlık kodlama yapacağım diyorsa yetkin değilmiş de ondan deriz. Ama biriniz kalkar da kurbanımı keseyim derse yaktık yaşamı, yaktık, şavkı yıktık, kıstık, kayıtları kırdık. Çünkü ruhsuzdur o. Canlarım, hepinizin iyi bildiğiniz gibi bir gün, bir yaşam, bir siyahlık sizi siyaha boyayacak güçte olacak ama siz o günü kök sahalarda görevli olarak kodlayıp o siyahlıkta siz sizi hak etmelisiniz. İşte buna biz onun ocağa kurban edilişi deriz. Ama kansız bir kurbandır o. Bunun içindir ki Nezir kelamını kodluyoruz hep. Adı Nezir, o bir kurbandır. Hata yok, yok hata. İmparatorluk ilmi olarak kök siyahlıkta kodlanan dil olan herkes bir kurbandır ama hakkın kapısına kurbandır, hak kaleme kurbandır, ak siyahlıkta kelam olduğundan kurbandır. Ona dünya planeti kervan olacak, ocak olacak. Çok huzurlu olalım canlar. Hepimiz bitki, hayvan ve her şeyde ölü planetin kelamıyız ama önce kendimizi hak etmeliyiz. Kim insanı insan diye dilledi? Kim yaşamı kelam diye dilledi? Kim hologramı açtı da toprağa tohum oldu? Mutlaka mutlaka ocaklar yanacak ve bunlar olacak canlar. Ve dileğimiz herkesin bunu hak etmesi ve başarmasıdır. Kendini ekrana yaşam kodu diye dilleten, kendini kodlayan, kendini herkesin ilmi diye bildirenler o kadar çok ki canlarım. Onlara sabır diledik. Hadi dedik, hak et de yarına var. Hadi dedik, hologramı aç, kült ol. Ve dedik ki onlara, orta kapıların hak kapısı olduğunu bil ve o kapılara var. Ve dediler ki biz herkeste yok muyuz yoksa? Önce ölüler diyarı değil bu dünya, bil. Sen birisine ben seni kelamla dilletirim, sana şavk olurum, seni hak teknikle kodlarım diyorsa ve sen onunla olmaya çabalıyorsan anla ki sen yolu kaybetmişsin.
Çünkü sen mesutsun ama kötülüğü kök siyahlıkta kodlayan o yağmura hak kapı olmuşsun ve onunla köksüz kayıt yapmaktasın. Bunun içindir ki seni hep cevhere kelam diye dinlemeye çalışan, sevgiyle kodlamaya çalışanlara kendinden öte kendi olduğunu dilletenin ilmi diye kil, kum sayfalarını okutmaya çabalıyorsun. Biri bire katın, bir de bir tek olun, yaşayın ama yaşamak yeterli mi? Yaşanan, yaşatansa o diyebilirim ona. Ama yaşayan yanlış yaşıyorsa ve yoksa yoğunluğunda kürzi kaynak, ışığı solmuş, yolunu kaybetmişse öz görevini yapacak gücü yoktur onun. Bin dil Allah'ın tahtında kelam, bir tek kul Allah'ın sırrı olan şavk ve hak kapı mutlaksa her bilgi Allah ilmidir canlarım. Bunları artık bilin. Dedeler dedesi olsa da, dilinde kelam mutlak kulluğu kodlasa da, yağmur olup yağsa da, ekmeği ilim olmadıkça yaşamı hak olamaz. Çar çabuk çalışan, çar çabuk şavklar kodlayan, şavkında hak kelam olan herkes İslam oldu. Hani planette denir ya, kıyamda İslam kodlaması olacak. İşte canlar, İslam kodlaması yapılmakta bugün burada. Hem dünya planetinde hem diriliği kodlayan her anda, Hakk'ın kapısına kelam olan da İsra kayıtlamaları İslam tekliğiyle kodlamayı gerçekleştiriyor. Kimim? İnsanım. Niye dünyadayım? İlim olarak buradayım. Kan aktığında ben neredeyim? Ben o kan olurum, her an olurum ama akan kan idrak kelamında kodları kontroldan çıkardığında o kontrolü kurabilirim de onu akıtan o çalışmayı kırar canlılar. Şimdi merdivenin en aşağısıyım ve ben o merdiven olarak mutlak kodlamaları yapıyorum burada. Ama merdivenin en üstüyüm de. Önemli olan şudur, ben her bir merdivende varım. Her bir merdivenin her bir sahasında kodlayıcıyım.
Masama ilim kalemlerini çağırdım. Önemli olan budur. Bu masada ilim kalemleri kodlanır ve koruyucuyum her ana. Kin nefret duygusuyla burada olan kildir. Kimse burada kil olup kodlama yapamaz. Aşırıya kaçmasın diye ocağını sınırlandırırım. Aşırıya kaçmasın diye yağmurunu kodlar, kodlar, kodlarım ki har olsun da yağmur olsun diye. Benden, benim ilmimden kendi yer kelamını kontrol edemez ki kendi olamaz diyorsanız, ben hiçbir sahada kendi ilmimi kodlattırmak üzere kervan kayıtlaması yapmadım. Herkes kendi ilmini kodlasın diye çabalıyorum. Bu nedenledir ki bu çalışma mutlaka öfkeyi aşanlarla olacaktır. Nerede idrakla kelam olan varsa hakkın kalemi olacak ve bugün bu yoğunlukta bütüne hizmetçilik yapacak. Şafak söktü canlarım. İslam ilmi bütünün ilmi haline dönüşecek. Bütün köklerimiz dünya planetine indi. Artık bu planette yağmurumuz yağacak. Artık bu planette levki kapımız kodlanacak. Bu planet ekmeğimiz, yeryüzündeki kelamımız ve hak sahadaki tohumumuz olacak. Bundan daha ötesinde bildireyim, kanat gerdiğimiz hiç kimse yok. Bilin ki herkes kendi kanadıyla kendine kelam olacak. Bunun kesin olduğunu bilin. Emre itaatle planete inen birliklerin hepsi kendi yarınları için çabalayacaklar.